Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Hakan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar soru korku oyunu olan Door oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu arada bir dakika, ben bir şu şeyi kıs kısamayacağım. Kısamayacağım. Bugün arkadaşlar Door oynayacağız. Ve bir kişiyle gireceğim. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Evet, evet. Tek girmek <laughs> istemedim. Çünkü şimdi şey yapmak istemeyeyim, yalan söylemeyeyim. Ben de önce girdim oynadım bunu arkadaşlar. Yani o yüzden ne yapmam gerekenleri biliyorum biraz. Evet, geldik. Hadi aç abicim aç. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz. Ve bu şekilde anahtarı alıyoruz. Ve burayı açıyoruz. İlk kapı. Aha. Direktman böyle bir yere çıktık oğlum. <laughs> Ne oluyor? Evet, ikinci kapı. Bu kapılar arkadaşlar yüzüncü kapıya kadar gidiyor böyle. Ve biz bu yüzüncü kapıya kadar gitmeye çalışacağız. Gel kanka. Eğer arkadaşlar çok isterseniz ben de bir tane story oyunu yapabilirim. Haberiniz olsun. Burada bayağı bir tulaf var bu arada. Oyunda bayağı bir karakterler var. Rush var, Screech var. Yani bayağı bayağı var. Gel kanka. Evet. Şimdi sekizinci kapıya gelmişiz. Dışarıda yağmur yağıyor. Aha. Rush geliyor arkadaşlar. Kanka başka yere git, başka yere git. Evet arkadaşlar. Ee, böyle ışıklar yanıp söndüğünde ve ses geldiğinde Rush gelmiş oluyor. Bir dakika, böyle bir yer var mı lan oyunda? Gel kanka gel. Kanka. Şş. Kapı gitti mi? Yok. Kapıyı ben açmadım. Kanka. Şş, alo. Manyak ya. Neyse, onunla beraber gitmek istiyorum. Tek gitmek istemiyorum. İkinci kapı arkadaşlar. Daha bayağı bir kapımız var. Bu Doors oyunu arkadaşlar şu anda o kadar çok beğenildi ki. Şahsen ben de bayağı bir beğendim. Burada bir yerde anahtar. Aa, burada hemen. Kanka neredesin? Bir dakika, ben onu tek bırakmak istemiyorum şahsen. Neredesin? Gel. Gel. Come here, come here.
Arkadaşlar daha çok böyle story oyunu gelmesini istiyorsanız bu arada. Abi şimşek çaktı diye rush geliyor zannettim ya. Daha çok böyle story oyunu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı veya like atmayı unutmayın. Ve bu arada arkadaşlar biliyorum bayağı uzun zamandır <laughs> video atmadım. Yani benim de hayatımda artık çok yer yok. Aha. Gel gel, korkma korkma korkma. Şimdi arkadaşlar şuraları açacağım. Çünkü buralardan çakmak falan çıkabiliyor. Neyse o oraya baksın. Ben de şuraya bakacağım. Bu çakmaklar önemli arkadaşlar. Karanlık yerlerde etrafımızı görmek için. Şuralara da bir bakalım. En alttan başlayarak. Evet, yok bir şey. Uğraş. Hop. O ucu ucuna. Var ya, ucu ucuna. Bismillah ya. Aha, sen çakmak mı buldun? Okey. Okidoki. Korkma, ben arkandayım. Heh, okey. Okidoki. yirmi birinci kapı. Aç aç aç. Kapıya biri vuruyor. Okey. Bu arada arkadaşlar karanlık odalardan çıktığınızda etrafınıza bir şöyle göz atın. Çünkü Screech adlı karakter öyle gelebiliyor veya pıs pıs diyor size böyle. Pıs pıs diyor. Şu buralarda bir yerde anahtar olması lazım arkadaşlar. Böyle oyunlarından birisi bu arkadaşlar. Yok, burada da değil. Ne oldu? Anahtar mı buldun? Ha, okey. Aç kapıyı. Güzel. Gel kanka. Ben buna iyi oynuyorum ha. İnşallah ölmeyiz. Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Dur, Screech geliyor. Dur, rush rush. Ne Screech'i? Tamam, rush gitti arkadaşlar. İyi misin? İyi misin? Sonunda kurtuldum. Kanka gel bu tarafa. yirmi yedinci kapıdayız daha arkadaşlar ya. Daha çok işimiz var bizim. Bu arada kaçıncı kapıda ölürsem o kapıda bitireceğim videoyu. Aha bakın arkadaşlar, burada yapmamız gerekenler bu tabloları düzenlemek. Alayım ben bunu. Bunu şuraya. Bunu da şuraya koyacağım. Lan oyunum kasıyor. Aa. Heh. Ve gördüğünüz gibi şömine açıldı. yirmi dokuzuncu kapı. Aha otuza geçtik arkadaşlar. Bismillah, bismillah, bismillah. Ne oluyor oğlum? Oğlum.
Etrafımda sıkışıyor. Lan çocuk nerede? Ha, buradasın. Bak oğlum, ben seni arıyorum. Okey okey. Abi içeri girdiğimizde içeri ekstra bir karanlık oluyor. Bu görüyor oğlum etrafı, ben göremiyorum. Heh, tamam burada. Abi ya. Tırstım var ya. Aha, etrafta gözler çıkmaya başladı arkadaşlar. Yani ay şimdi bir tane boss'la dövüşeceğiz. Ah abi çok stres yaptım şu an. Burada değil mi? Şimdi arkadaşlar bir adet şartel arıyoruz. Ha, hemen şuradaymış abi ya. Her neyse. Bunu çektik arkadaşlar. Şimdi burası açıldı. Etrafta gördüğünüz gibi gözler var. Bakın arkadaşlar. Burada böyle bir yer var. Buradan geçiyoruz. Kanka yalnız bırakma beni lütfen. Evet arkadaşlar. Etrafta gözler bayağı çıkmaya başladı. Aha. Şimdi arkadaşlar burada boss'la dövüşmeye geçeceğiz. Gel kanka bak. Şimdi burada gördüğünüz gibi boss'umuz çıkıyor. Evet bismillahirrahmanirrahim. Evet, evet bismillahirrahmanirrahim. Şuradan hop eğildik. Hop. Kanka sakın bir yanlış, yalnız bırakma. Nerede? Düz. Şuradan mı? Aynen buradan. Nereden? Soldan. Eller, ayaklar. Öldün mü lan? Ölme lütfen. Oh, kurtulduk. kırk birinci kapıdayız arkadaşlar. Koşabilirsin. Attı başarımı aldık. Şu an var ya kalbim küt küt atıyor. <laughs> Öbürü öldü mü? Bir dakika. Ölmüş galiba. Çünkü yoktu arkamda. Hayır abi ya. Oğlum niye ölüyorsun? Aha el feneri. Tamam bak bu bayağı iyi oldu. Ama şimdi niye ölüyorsun oğlum? Ben tek başıma oynamak hiç istemiyorum bunu. O yüzden sana girdim. Hayır arkadaşlar korkumdan değil. <laughs> Ne kadar öyle şey. <laughs> Her neyse. Şimdilik arkadaşlar nereden bulacağız ki? Anahtarı. Ya abi. Yanlışlıkla basıyorum mu bir oynadığım için ya.
Hayır yani her yerde çıkabilir bile. Aha batarya pili çıktı. Batarya pili nedir ya? Pil çıktı işte arkadaşlar. Anlayın siz. Ya kardeşim çık şuradan. Çık. Allah Allah. Nerede oğlum? He? Abi birisi kapıya vuruyor. Tabii size hiçbir ses gelmiyor biliyorum ama ben de o sesler duyuluyor işte arkadaşlar. Sıkıntı orada. Aha. Ya abi bu canlıyı gördüğünüzde sakın sakın arkadaşlar bakmayın. Yere bakarak gidin. Ama baktığınız süre zarfı boyunca. Aa, dur flashlight. Burası değil. Burası. Burada değil. Abi korkmak da istemiyorum ya. Şimdi arkadaşlar size şöyle diyeyim. Ben bu oyunu hiç bitirmedim. Ama nasıl bittiğini biliyorum. Durun bir etrafıma bakayım. Screech var mı? Tamam okey. Bu kapı niye açık? <laughs> Bir dakika lan kırk dört. Abi ben yanlış yerden gelmişim. Şurada kapı. Arkadaşlar bir bu çok sıkıntı ya. Nereden gittiğini anlamıyorsun falan böyle. Çok sıkıntılı cidden. kırk altı. Arkadaşlar Screech dediğim karakter bu. Şimdi arkadaşlar Rush geliyor. Tamam Rush gitti. Bu arada ben Screech'in geldi arkadaşlar pıs dediğini anladım. Ve arkadaşlar abi burayı ben tek başıma hiç yapmak istemiyorum. O çocuk hala oyunda mı? Yok, çıkmış. Abi.
Burada şimdi arkadaşlar bir adet canavar var. Abi ya burayı hiç tek başıma yapmak istemiyorum ama. Hadi bismillah. O canavar bu arkadaşlar. Bunun gözleri yok, sese duyarlı bu, bu canavar. Eğildiğinizde sizi duyamıyor. Tamam, o gitsin abi. Ben de şuradan gidip sayfayı alayım. Abi çok ses yaptım, çok ses yaptım. Abi şurada ya. Lütfen buraya gelme. Lütfen buraya gelme. Ayak sesleri geliyor bana arkadaşlar. Siz duymuyorsunuz ama baya yakınımda şu an. Zaten ekran sarsılıyor. Şöyle kağıda bir bakacağım. Bize yuvarlak, beşgen mi altıgen mi? O öyle bir şey. Altıgen, altıgen, X, e, beşgen, bir de dörtgen lazım. Şu kitaplardan bulmamız lazım arkadaşlar. Aha. Yanlışlıkla buldum. Ayak sesi geliyor, bir dakika. Aha. Hayır geliyor geliyor, gelme gelme. Ha. Gelmedi oh. Şükür Rabbime. Şarjım da bitiyor. Şurada şurada. İyi iyi. İyi şu anlık. Abi aslında şu anda ölmek istiyorum var ya. Öleyim de şu anlık devam etmeyeyim. Bir arkadaşımla devam ederim diyorum. Aa bakın burada da bir tane var. Yuvarlak sekiz.
Geliyor. Yakalandık. Yakalanmadık. Yakalandık mı lan? Abi yakalanmadık. Yakalanmadık. Aha arkamdaymış bir tane kitapta. Kare bir. Ama galiba sayfada kare yoktu. Aynen kare yok. Abi çok stresli bir oyun. Tek başıma oynamak istemiyorum ben bunu. Abi. O şurada. <laughs> Abi çok stres oldum. Harbi acayip stres oldum. Uzaklaşıyor. Uzaklaştı bayağı. Şurada. Ya tamam gelme gelme. Buraya doğru geliyor. Ben şöyle girdim abi. Abi şu an ne diyor biliyor musunuz? Beni yakalasın da şu videoyu bitireyim yani. Ah çok stres yaptım. Abi bunca zaman sonra yani böyle bir video atmak artık ne bileyim. Korku videosu mu başlama bu zamandan sonra ya? Abi ben yani gideyim Tycoon çekeyim. Simülasyon oyunu çekeyim. Bir şey çekeyim. Ama bu kadar korkunç oyun niye çekiyorum ben ya? Manyağım çünkü. Okey şurada şurada. Geliyor. Şöyle geçtim. Tamam geçti gitti yanımdan. Buralarda kitap var mı? Oo. Şu yerdeki ne lan? Bir dakika ona bakmam lazım. Ya abi tahtaymış. Abi harbiden çok stres yaptım. Acayip stres yaptım. Aha şurada.
Gitti. Abi helikopter gibi sesi var adamın ya. X altı. Şimdi bakalım. Yuvarlağı bulduk abi. Altıgeni bulduk. Üçgen X'i bulduk. Beşgen ve dörtgen kaldı. Abi var ya çok büyük bir ihtimal gördüm ama almadım. Yani muhtemelen yanından geçmişimdir. Ben anladım. Biliyorum abi ben kendimi. Yok bu değil. Aha. Üçgen altı. Üçgen yok ki abi. Hı hı. Bir de parıldayan bir tane kitap görürsek onun içerisinde şey yazıyor arkadaşlar. Alabiliyoruz onu. Abi şu canavardan var çok sinir oldum. Ya öldür ya da öldürme yani. Sen nasıl bir canlısın? Gözleri de yok. Ağzı var kocaman. Bakıyorum da. Yok abi. Nerede bu kitaplar? Abi harbiden artık gel beni öldür diyeceğim. Nerede oğlum bu kitaplar? Ya harbiden gel beni öldür artık yani ha. Arkandan da çok sinir olduğum bir tane şarkı çalıyor ya. Geliyor. Aa. Evet. En sonunda öldük arkadaşlar. Figüre denilen kişiye öldün. Göremez ancak sesleri ve titreşimleri kendi yararına kullanır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldük. Neyse bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah daha fazla video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.